Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevdiğim bir tarifi paylaşacağım. E, cevizli un kurabiyesi. Misket şeklinde hazırladım. İnanılmaz güzel bir tarif oldu. Hemen malzeme listesini anlatıyorum. iki yüz elli gram margarin, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ile birlikte güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir su bardağı artı iki yemek kaşığı pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Kurabiyede bu karışımı, e, güzelce homojen hale getirmek çok önemli. Daha sonra diğer malzemeleri ilave edebilirsiniz ama bu kısmı çok güzel bir şekilde karıştırmanız gerekiyor. Şimdi dört yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Mısır nişastası veya buğday nişastası kullanabilirsiniz. Ben genelde mısır nişastası tercih ediyorum. E, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekleyip, e, hamurumu kıvam alıncaya kadar karıştıracağım. Vanilyamı bu şekilde kiloluk paketlerde tercih ediyorum. Daha ekonomik oluyor. Siz de çok, e, hamur işi yapıyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Ardından kontrollü şekilde unumu eklemeye başlıyorum. Yağ miktarı fazla olduğu için epey bir un alacaktır ve çok, e, fazla miktarda kurabiye çıkacaktır bu tariften. En az bir kilo garanti ediyorum. bir kilo kurabiye garantili bir tarif. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz karıştırarak. Elle de yoğurabilirsiniz. Stand mikseriniz varsa elle yoğurmanıza, e, gerek yok. Böyle bir şart yok. Mikserle de gayet güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben çoğu hamurumu, e, stand mikserimle hazırlıyorum. Şimdi hamurumun kıvamını kontrol ediyorum. Toplamda beş su bardağı dolu dolu un ilave ettim. Şu anda kıvamı gayet iyi. Artık mikserimden kabımı ayırdım. İçerisine cevizimi ilave ediyorum. Elimle şöyle bir cevizi karıştırdıktan sonra şekil vermeye başlayacağım. Ben yuvarlak şekilde tercih ettim. Siz dilediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Böyle misket şeklinde kurabiyeler hazırladım. Piştikten sonraki görüntüsü de bu şekilde. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.